ona yedi ee, bir galibiyet söz konusu. Yeni takımlar hemen açıklıyorum. Elif, Sercan, Berkan, Evrim kırmızı takım. Yasin, Cemalcan, Barış, Nisa mavi takım. Yeni takımlarla ilgili neler söylemek istersiniz sevgili Murat Özarı?
Furkan Dede, bu gece Survivor tarihinin bir takım için en önemli bana göre kan kaybı yaşandı. S M S Spor dinamosunu kaptırdı. Elif S M S Spor'dan rekor transfer ücretiyle Berkan'ı aldı ve S M S Spor'un bütün dengesi bozulmuş oldu. Bir zamanlar biliyorsun sevgili Furkan Dede, Barcelona'dan Real Madrid'e iki bin yılında altmış milyon euroya Figo transfer olmuştu. Ve bütün dünya bunu konuşmuştu. Ve Survivor tarihinde de bana göre bu transfer uzun süre konuşulacak. Çünkü S M S Spor'un bütün dengesi bozulacak.
İlk maçında ilk maçında domuz kafası atmışlardı. Ben hatırlıyorum maçta tabii.
Figo'ya mı? Evet, atmışlardı ve bravo, büyük olay olmuştu.
E, taç atarken yanından atmışlardı.
Şimdi burada da S M S Spor kimdi? Cemalcan, Barış, Nisa ve Berkan değil mi? S M S Spor'du. Hı hı. Ve ben hep şunu söylüyordum. Survivor tarihinin en iyi takımı oluşturuldu diyordum. Şimdi Cemalcan, Barış ve Nisa yine aynı takımdalar. Yani S M S Spor'un bu üçlüsü bozulmadı değil mi?
Evet.
Peki ne oldu? Berkan öbür takıma geçti. Yasin de kaptan olarak bu takıma geçti. Şimdi Berkan bir dinamoydu. Yani Cemalcan, Barış ve Nisa'yı benim S M S Spor diye tabir ettiğim bu takımı Berkan besliyordu. Ve onlar bu üçlü Berkan'ın beslemesiyle beraber inanılmaz bir performans ortaya koyuyorlardı. Berkan onlara hem performans, hem enerji, hem de gaz veriyordu. Şimdi Berkan ne oldu? Berkan diğer takıma geçti. Diğer takımda iki tane star vardı. Kimdi bu iki star? Elif ve Sercan. Şimdi ne olacak? Eskiden bu üçlüyü besleyen bu dinamo şimdi Elif'le Sercan'ı beslemeye başlayacak. Yani Elif ve Sercan ikilisi son haftaların performans yıldızları ve inanılmaz şeyler yapan bu ikiliye Berkan dahil oldu. Diğer takımdan Elif inanılmaz bir transfer yaptı. Şimdi ne olacak? Zaten bugün de kendini belli etti hemen. Görünen köy kılavuz istemez.
Ne belli etti Murat abi, Berkan çok mutsuz ya.
Ay, mutsuzluğu boş ver canım, ben performansından bahsediyorum.
Abi performansı oldu da adam yani sanki oyunda istemiyormuş gibi oynuyor şu anda
Ben
Olsun.
Survivor.
söyleyeceğim, yazıyorum, yazıyorum, geliyor.
Ben performansından bahsediyorum abi. Şimdi mutsuzluğuna geleceğiz birazdan. Sırayla. Ben performansından bahsediyorum.
Hayır siz transferin büyüklüğünden bahsediyorsunuz da futbolcu mu mutlu değil.
Mut. Evet. Futbolcu mutlu.
Hiç mutlu değil. Ben görmedim.
Mutlu mu? Şöyle, bir dakika, futbolcu mutlu değil derken şöyle takıma faydası oldu.
Trip atıyor bugün futbolcu.
Takımı kazandı işte. Takımı kazandırdı. Performansa bakıyor musunuz? Ne yaptı Berkan?
Dörtte üç.
Ee, ne anlatıyorsun bana?
Biz bakıyoruz Murat
Nasıl
Çok iyi
abi. Sen
ne anlatıyorsun?
performans.
hepsine bakıyor musun onu merak ediyoruz.
Ee, ben performanstan bahsediyorum. Dörtte üç yapan bir adam, mutsuz olan bir adam performansı da o zaman başarısız olur. Eğer mutsuzsa mutsuzluğu performansına da yansır.
Doğru söylüyorsun Murat abi.
Ben performanstan bahsediyorum. Mutsuzluğuna birazdan geçeceğiz.
Hem ağlarım hem giderim.
Hem, hem ağlarım hem giderim.
Hem ağlarım hem giderim ha.
Yani siz yani... Şimdi bak Berkan şunu yaptı bak. O çok güzel bir şey. Ne yaptı biliyor musun Berkan? Berkan Evrime trip yaptı, onu konuşacağız. Evrime trip yaparken bench'te tripini yaptı. Oyunlarda performansından hiçbir düşüklük yaşamadı. Çıktı aslanlar gibi oyunlarını aldı. Bench'e geldi, bench'te problem yaptı. Bench'teki problemini birazdan konuşuruz, o ayrı konu ama performans açısından büyük transfer oldu. Neden? Çünkü daha ilk oyunda kendini belli etti. Ne yaptı? S M S Spor'u, Cemalcan'ı, Barış'ı, Nisa'yı ve onlara eşlik eden Kaptan Yasin'i yendiler. Yenerken de o takımdan Berkan'ın bu takıma gitmesi daha ilk oyunda kendini gösterdi. Ben bundan bahsediyorum. Performanstan bahsediyorum.
Semih'e sözü vereceğim ama ilk önce ben de senin dediklerine bir ek olarak Elif ve Yasin'i tebrik etmek istiyorum. Çünkü neden? Bu zamana kadar kaptanlık yaşamamış iki yarışmacının kaptanlık yaşadığını görüyoruz. Sonuna kadar hak ettiklerini düşünüyorum. Hem Elif'in hem Yasin'in. Elif zaten bu zamana kadar süregelen istikrarlı bir performansı vardı. Zaten seri bir yarışmacı. Atışlarda zorlanıyordu. Yasin bu zamana kadar Survivor'a verdiği emeklerin karşılığını aldığını düşünüyorum. Bir kaptan olarak. Sonuna kadar hak etmiştir. Helal olsun kardeşim diyorum. Onunla ilgili yorumları yapacağız ve hemen Semih'e veriyorum.
Sayın Furkan Dede, konuya giriyorum da girmeden az önce bir şey söyledin, kafama çok takıldı.
Buyurun.
Sen dedin ya Figo transferi falan anlattı Murat abi. Sahaya domuz kafası attılar. Stadyuma nasıl soktular o domuz?
Vallahi onu da ben bilmiyorum. Yani e, çok büyük bir sansasyon yaratmıştı.
Bana çok garip geldi şimdi senin söylediğin şey.
Hatta Barcelona Real Madrid transferleri arasında gerçekleşen transfer en büyük sansasyonu Figo yaratmış olabilir abi.
İşte onu söylüyorum. Dünya, dünya tarihindeki en büyük sansasyonel
En daha büyüğü var mı?
Sen o olayı biliyor musun?
transfer.
Transfer.
Tabii.
Onun dediği olayı biliyor musun?
Domuz kafası.
Stadyuma.
Evet evet attılar.
Nasıl sokuyorlar stadyuma onu?
Abi stada neler sokulmuyor ki, sen de domuz kafası mangal bile sokuldu ya.
Her şey sokulur abi, her şey sokulur ki orada çok böyle sıkıntılı olaylar var olmuştu.
Bana garip geldi. Şimdi sokamazsın ama. Önceden olabilir belki de. Şimdi biliyorsun.
Şimdi olmayabilir tabii canım, o zaman olmuştu yani.
Ya sokuyorlar istedikleri zaman.
Murat abinin evet e, Figo benzetmesine katılıyorum. Çok güzel bir transfer. Yasin'le e, Berkan yer değiştirdi. Takımlar aynen devam ediyor. Zaten e, takımlarda dörder kişi var. Çok büyük bir değişiklik olması da beklenemiyordu. Burada Murat abi güzel söylüyor. Berkan e, yarışlarda kendini sonuna kadar verdi. Bunu yapacak tabii ki takımın. Ama şu e, o surat ifadesiyle takımın da demoralize etti diyebiliriz. Sercan, Elif gidiyor geliyor devamlı bu konuyu konuşuyorlar. Ortada bir konu var. Bir gündem yarattı Berkan orada.
Tabii.
Ve yani başarılı oldular, bir şey demiyorum. Bugün başarılılar ama başarısız da olabilirlerdi. O yaptığı davranış doğru bir davranış değil. Berkan nasıl ki Cemal Canlar'la birlikte geçen haftaki takımda e, çok mutluysa, huzurluysa, o takıma enerji verdiyse bu takımda o enerjiyi biz göremiyoruz. Berkan çok mutsuz. Bugün şanslı olabilirler. Yarın böyle olacak mı acaba? Berkan geç, e, geçtiğimiz haftadaki takımda çok iyi e, bir şey sergiledi. Bir performans sergiledi. İstikrarlı bir şekilde gitti. Ama Göreceğiz. Bilmiyoruz Furkan Dede.
Bununla ilgili sorularım olacak ama Sema'nın da fikrini almak istiyorum. Sema ne diyorsun?
Ee, ilk önce ben de Elif'le Yasin'i çok tebrik edeyim.
Evet, bravo.
Ee, ve şöyle söyleyeyim, ben Elif'in konuşmalarını çok beğendim. Hani ben bugün başarılı oldum ama aslında herkes kendi kaptanı mütevaziliğinde dört aydır devam eden bir kadını hakikaten tebrik etmemiz lazım. Çünkü e, Elif hiçbir başarısını parlatmıyor. Zaman zaman şey diyorum ya, artık biz cilalayalım, parlatalım. Çünkü kız o kadar sakin ve sessiz gidiyor ki çıldırıyorum. Hani insanlar...
Doğru yerdesin. Survivor Ekstra masası cilalayıp parlatmayı sever. Buyurun efendim.
Çünkü hani bir tane oyun alınca bile o en güzel sayı falan, hani dört oyunda bir tane almış en güzel sayı diyoruz. Kız orada kaptan oluyor, bir şeyler yapıyor, ediyor falan. Ama o kadar mütevazi ki o kadar hemen kaybetse bile rakibine gidiyor, sarılıyor ya da kazandığı zaman gidiyor. Kaptan olmuş işte şöyle yaptım böyle yaptım falan filan değil de ben yaptım ama bugünlük de herkes kendi takımının kaptanı, kendi gemisinin kaptanı deyince ya helal olsun diyorum. Çok güzel büyümüş bir kız Elif. Yasin'i de çok tebrik ediyorum. Ben bugün Yasin'e inanılmaz üzüldüm.
Neden?
Konuşmalarından dolayı. Konuşuruz onu.
Hangi?
İşte Nisa ile ilgili üzüntüsünden bahsediyorum yani.
Hangi? Yo söyle, söyle merak et. Hani
İnsan birisini sevip değer verince ve onun için bir şeyler yapınca sonra hayal kırıklığına uğrayınca gerçekten üzülür. Yasin gerçekten ben üzüldüğünü gördüm bugün. Çok üzüldüm ona. İkisine tebrik ediyorum. Ee, bugün Sercan, Berkan ve Cemalcan vardı yine. Ee, üçünün bireyselde büyük kapışmalara sahne olacağını düşünüyorum ben. Yanlarına Elif'i de alıp bu arada. Ee, bu dörtlünün çok güzel devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü performansları son düzlükte çok değişti. Yani Cemalcan sürekli sayı alıyor, Berkan sürekli sayı alıyor, Sercan öyle, Elif öyle. Çok tehlikeli şeyler bizi bekliyor bence. Tebrik etmek lazım hepsini.
Sercan'ı bir kere yani Sercan yani beşte dört yapıyor.
Evet, Berkan da öyle. Ha bunu şunu da söylemek istiyorum ben.
Berkan dörtte üç yapıyor. Söyle.
Hani e, Berkan adaya girdiği günden beri mavi takım, kırmızı takım, ünlü takımı, gönüllü takımı hiç fark etmeden haydi enerji, devam arkadaşlar falan filan diyen bir çocuk. Bu çocuk ilk defa surat yaptı ya. Bir kere mutsuz oldu. Bir kere. Ya o yüzden ben, benim hiç dikkatimi çekmedi.
Ha tamam be bak bir şey söyleyeceğim.
Hiç rahatsız olmadım.
Berkan'ın benim gönlümde inanılmaz trip atma hakkı var, tamam mı?
Ama şimdi bugün bunu konuşmayalım mı biz, onu anlamadım.
Evet. Yok yok, sizin için söylemedim.
Konuşacağız, yok konuşacağız, konuşacağız. Yok şimdi Sema,
E T R değil mi o?
Hani konuşayım ki insanlar da şey yapsın.
Sema, Sema bir noktaya temas etti, şimdi o görüntüleri vereceğiz birazdan ekrana da. Bak sonuna kadar trip yapma hakkı var. Son enerjisini vermiş bir arkadaş da ne gereksiz bir trip.
Hepsi
Ne gereksiz.
Niye?
gerekliydi.
Niye sonuna kadar trip?
Hepsi gerekliydi.
Ne gere hiç yani tamam da Berkan için yani
Berkan'ınki gereksiz.
Peki niye sonuna kadar trip yapma hakkı var?
Berkan için ne gereksiz?
Onu da anlamış değilim şimdi. Öyle bir cümle söylüyorsun ki.
İnsandır.
Neden var biliyor musun?
İnsandır, mutsuz olur, mutlu olur.
Her şeyini vermiş bir yarışmacı olarak görüyorum ben Berkan'ı Survivor'da.
Verdiği birçok olayın içinde de vardı ama.
Tamam vardı ama verdi. Şimdi verdikten sonra biliyorsun bir şeyler katan yarışmacıların ufak tefek alma hakkı da vardır.
Demek istediğim yani Elif Elif desen Elif hiçbir tartış hiçbir tartışmaya girmedi Elif.
Yani verir alır, verir alır. Almadan vermek.
Elif'e desen anlarım.
Ama Berkan'ın niye trip yapma hakkı var?
Hayır. Hep motivasyon.
Berkan birçok tripli işin içinde vardı şimdiye kadar, onu söylüyorum.
Çok tripli işin içinde vardı.
Yok, trip yapmadı.
Trip ya trip dediğiniz şey yani tartışmaların
Ben ne Berkan'ın tribini hiç görmedim abi.
Şey oyun...
içinde vardı yani.
Trip değil yani şeylerin içinde böyle.
Olayların içinde hep vardı.
Ya hep motive eden taraftı ya.
Yani ama genelde bugüne kadar ilk defa bu tarz bir trip.
Hep motive ederdi.
Onu konuş, şimdi girelim mi o konuya?
Hadi yapalım edelim falan.
Tabii Murat abicim hiç durmayın.
İlk defa motive etmedi yani. Onu söyle.
Hayır tamam da şeyi diyorum yani. O trip konusunu birazdan hani açacağız. Öyle V T R'si falan var mı?
Birazdan değil.
Tamam ona girelim.
Haydi Murat abi, haydi Murat abi, haydi.
<laughs> Şimdi gidelim.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Ben yalnız bak o konudan önce şimdi Sema bana güzel bir şey hatırlattı. Yasin'le ilgili bir şey söylemek istiyorum. Sema Yasin'e üzüldüm falan dedi. Şimdi bak Yasin iyisiyle kötüsüyle Survivor'da bugüne kadar geldi. Ama baktığım zaman bana göre kaptanlık en çok Yasin'e yakışıyor. Bak açık konuşayım. Kaptanlık en çok Yasin'e yakışıyor. Cemalcan, Cemalcan diyordum bugüne kadar kaptanlık. Tamam Cemalcan'ın yeri başka. Ama Yasin'de de gerçekten bir kaptan hali var yani. Yasin öyle bir takıma sahip çıkıyor ki yani ben kaptanım diyor. Bir ağırlığı var. Mesela Ardahan kaptan oldu ya. Ardahan kaptan olduğu zaman Ardahan o şeyi ortaya koyamadı. Ama Yasin kaptan olduğu zaman Yasin böyle bir geliyor filan falan, böyle Yasin konuşurken filan herkes dinliyor Yasin'i. Yasin'de bir kaptanlık, yani doğuştan bir kaptanlık geni var Yasin'de. Bu yüzden de Yasin'i bu konuda kutluyorum. Ve Yasin'e üzüldüm dedi Sema. Ben de çok üzüldüm. Neden üzüldüm? Yasin bugün öyle bir konuştu ki gerçekten tüylerimiz diken diken oldu. Neden dersen Nisa ile ilgili çok duygusal bir konuşma yaptı. Ne dedi Yasin? Arkadaşım beni sattı dedi. Yani tabii ki duygusal derken ağır konuşuyor da ama Yasin adına duygusal diyelim. Yoksa konuşması al. Nisa beni sattı. Nisa bana nankörlük yaptı. Canım dediğim insandan bunu beklemezdim. Yüzüme bile bakmıyor. Ve Nisa da dedi ya daha önce biliyorsunuz. Yasin kötü bir adam dedi. Diyor ki Yasin, bak Yasin'in çok önemli var.
Evet. Sercan'a dedi kötü bir adam.
Hayır Yasin'e de dedi. Hep bir Sercan'a dedi bir de Yasin'e dedi. Evet. İki kişiye kötü adam dedi Nisa bugüne kadar. Bir Yasin'e dedi bir de e, şeye dedi.
Aynı olay içerisinde dedi.
Hayır hayır aynı olay içerisinde değişik değişik söyledi. İki kere dedi.
Bunu İhsan çok güzel söylemiş.
Ha.
Kimse kimseye yani o haddi nereden buluyorsun? İnsan, bir insanın karakterinin kötülüğünü, iyiliğini konuşamazsın diye yayında çok güzel söylemiş.
Evet iki kişiye söyledi. Bir dakika bitirmedim.
Murat abiye sözü vereceğim ama çok ilginç bir reklama gidiyoruz bu sefer.
Reklam mı?
Çok ilginç.
Evet.